Sevgili canlarım, sizin niyetinize aşk kahvesini kapatıp aşk falınıza bakmak istiyorum. Bunu da sizinle pay etmek istiyorum. İnşallah aşktan beklediğiniz her şeyi bulacaksınız. İnşallah çok mutlu olacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bakın aşk şeyleri güzel oluyor. Güzel, güzel, güzel aşklarım, canlarım, her şeyiniz çok güzel çıkıyor. Bakın çok fazla bir laf kalmayacak herhalde fincanımızda. Ne kadar da güzel temiz çıkmış. Şimdi bakıyoruz. Öncelikle aşk için bir yelken açmışsınız, uçuyorsunuz. Hele hele bir bayanlar, hele hele bayanlar bu gemiyle gelecek olan aşkı bekliyor. Şimdi geminin içinde prens oturmuş, aşk hanımları onu bekliyor. Hanımefendiler bu insanı arzuladığı aşkı, arzuladığı her şeyi bulacağı bir aşk. Ama bu demek değil ki herkese böyle bir imkan gelecek diye. Fakat çok mutlu olmak isteyenler çok güzel şeyler olacak. Yani şöyle söylüyorum, orta yaştaki insanlar bile çok mutlu bir aşk yaşıyor. Sevgi, aşka yolunuz açık. Böyle hayalinizdeki aşk sizi buluyor. Buluyor, evet, yol temiz. Bayan oradan geliyor ve siz de üstten kayıkla böyle geliyorsunuz bir gemi kaptanı gibi. Aşkta lider olacaksınız. Ben aşkı yaşayan herkes bu mutluluğu yaşayacak ve bu mutluluğa layık olacak kişiler. Aşkın değerini bilen kişiler bu fal onlar içindir. Aşkta balık hızında bir mutluluk yaşayacaksınız. Sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, sevgili bacılarım. Aşkta evet balık hızında yaşayan bir hizli giden bir aşk yaşayacaksınız. Bu mutluluğu her zaman bulamazsınız. Onun için bunun değerini bilmeniz çok önemli.
Burada görüyorum aşkla ilgili bir beyefendi diye görüyorum, bir kişi mikrofonla bağırıyor. Mutluluk hepimizin hakkı, mutlu olalım. Ama bazıları bunlara hiç, hiç ilgilenmiyor. Yani bazıları diyor ki ya böyle mutluluk bunlar laf bilmem ne. Hayır, hiç ilgisi yok. Tatlı dil her zaman sahibine aittir. Tatlı dil her zaman güzel sevgi verir. Tatlı dil mutluluk verir. Tatlı olalım, tatlı konuşalım. Ve burada gördüğüm kadarıyla güzel şeyler pay ediyorsunuz. Bir zirvede, bir zirvede bu aşkı yaşayan gençler bir zirvede olacaksınız. Orta yaştaki insanlar da aşka sıra gelince onlar da çok mutlu oluyor, bilmiyorum ama bir tavşan şeklinde bir ormandan böyle çıkıyor. Şurada bakınız, şurada bir tavşan başı görüyorum. Bakın siz de görüyorsanız inşallah. Bakın, bakın şuradan çıkıyor, koşuşturuyor. Bir ağacın altında oturan iki sevgili birden ağacın üzerine çıkmak istiyor. Bu anlatılacak gibi değil. Öyle bir mutlu oluyor ki, yani herhalde sevgilisinden güzel bir kelimeler duyuyor ki mutluluktan fırlıyor. Yani buraya nasıl çıktığını bile anlamıyor. Çok güzel bir mutluluk yaşıyor. Şurada ben size şunu göstermek istiyorum. Bakın şurada şöyle tutuyorum. Bakın şöyle tutuyorum. Elimin altına bakın. Bakın şuraya. Görüyor musunuz? Gözleri parlıyor sevgilisini görünce. Bakın o fışkırıyor böyle kendinden böyle geçiyor. Ay diyor bu ne mutluluk. Gözyaşı bile dokuyor yanda. Bakın gözyaşı, iki tane göz bir burun çıkıyor ve burada gözyaşı döküyor. Onun için sevgisini pay eden kişi haykırıyor. Ben böyle bir mutlu oldum, mutluluğu gördüm, herkes de mutlu olsun diyor. Ama bu mutluluk herkesin hakkı ve herkes de bu mutluluğu yaşayacak inşallah. Hiç kötü, mutlu olmayanlar hiçbir zaman umudunu kesmesin. Fakat her şeyin başında güzel, tatlı sözler geçiyor. Bu filcanda mutluluk gördüm. Birkaç böyle aksamalar da oluyor. Mesela diyor ki ben sevgi veriyorum ama diyor karşımdaki bunu hiç görmüyor. Burada konuşuyor, böyle eliyle hareket ediyor. Ben diyor her şeyi veriyorum ama karşımdaki bunu görmüyor. Sabredin, o da görecek. Eninde sonunda o da görecek. Sevgili canlarım, dostlarım, kardeşlerim, filcanımıza da bakıyorum ama filcan Maalesef böyle bir bağlantı kurmaya çalışanlar için biraz sıkıntılı oluyor. Yani diyelim ki sevgilisine kendini açamıyor. Sevgilisi onu dinlemiyor. Böyle kişiler de var. Onun için onun biraz işi zor oluyor. Burada onu görüyorum. Filcanda ama kahvede değil bakın. Filcanda bu insanlar biraz uğraş gösteriyor yani o zirveye gelebilmek için. Gayret edin, her şey güzel olacak. Gayret edin, her şey güzel olacak. Sizi çok öpüyorum, seviyorum. Hoşça kalın. İnşallah mutlu olmuşsunuzdur. İnşallah bu aşk falını dinlemişsinizdir. Öpüyorum. Bay bay.